Türkiye'nin sevilen sanatçılarından olan Özkan Uğur hayatını kaybetti. Rahatsızlığı nedeniyle bir süredir tedavi gören ünlü sanatçı Özkan Uğur bugün hayatını kaybetti. Sanatçının vefat haberi sevenlerini, ailesini ve sanat camiasını yasa boğdu. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Özkan Uğur'un vefat haberini verdi. Bakan Koca paylaşımında sevgili Özkan Uğur'u kaybettik. Her kulak verene dost ve kaynağı gönül ola gelen bu sesi unutmayacağız. Çok üzgünüz. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum dedi. Nevşehir Anadolu RTV olarak Özkan Uğur'a Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.